Hepinize selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte Angela oynayacağız. Bir destek oynayayım dedim, öyle bir atayım dedim. Yok, ne alayım buna, fırla alayım. Fırla iyi gelir. Evet, yani bizim pikler çok iyi oldu. Kama karşının pikleri de bayağı iyi oldu. E bakalım. Hmm, bizde e, Esmer, Moskov, Karina, Hylos, bir de ben varım Angela. Ama karşıda bayağı iyi. Uranus, X-Borg, Leslie, Gord, Jane. Ee, yani Karina ile Esmeralda çok iyi gözüküyor şimdilik. Bakacağız. Arkadaşlar gözükmemenin nedeni şunların, Uranus'la Leslie'in kostümü gözükmüyor. Çünkü oyunu sildim, tekrar yükledim. Bir de e, uzun bir ara yoktum. Onun da nedenini açıklayayım. Onun nedeni de işte birkaç sıkıntı oldu, tartışma oldu. Bir ara oyunu bıraktım. O sıkıntıdan, tartışmadan dolayı. Onun için tekrardan oyuna başladım. Bir arkadaşa verdim hesabı da. Hesap baktım E P F Epic'te kalmış. Onun için tekrardan efsane yükselmem lazım isteye kadar. Evet, oyun başladı. Oyun az bir şey açayım. Arada bir konuşmadığım zaman yani canınız sıkılmaz. Tamam kanka. Abi bu ne ya? Sabahtan beri M S giriyor ya.
Huh, beep up, beep up, ha. It's my job to help people.
Sildim yükledim, öyle mi bir şey oldu ya? Bir M S giriyor, bir oyun donuyor. Vallahi sabahtan beri bir sinir krizi geçiriyorum, yemin ederim.
Can you help me with that?
Aa, özür dilerim. Pardon.
It's my job to help people.
Acilen dört seviye olmam lazım ki hemen adamların yanına gideyim.
Stay in a good mood every day.
Şöyle bir yazalım Esmer. Yani
The strings of my puppet got tangled up. Can you help me with that?
Esmer'in yanına gideyim ki dört olduktan sonra. Kanka geri çıksam ben seni korurum.
Stay cheerful every day.
Initiate retreat.
Doctor calls me his little angel, but <laughs> I can't fly.
Ya Uranüs geldi. Lan geri çık kanka. Geri çık, geri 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 geri.
Good mood every day.
Kaç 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 kaç. İyi kaçtı ama.
The strings of my puppet got tangled up. Can you help me with that?
Saldır.
First blood.
Gördünüz değil mi oyun nasıl dondu? Gel de sinir olma arkadaş ya.
Stop staring at me.
Lan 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 çık çık çık.
That's the next problem.
Initiate retreat.
Kanka be ne yaptın ya?
It's my job to help people.
Turtle resurrecting soon.
Ben o zaman da şeyin mavisini hazırlayayım. Dedim ve oyun ne dondu?
Initiate retreat. All the chores.
Ya sabır ya Rabbi.
Except cooking.
Bak oyun gitti ya. Işınlanmam bile ol- şey olmamış.
Initiate retreat.
Stay in a good mood every day.
O anlamıştır.
Launch attack.
Esmer midde ne geziyor adamlar o tehlikede. Lan saldır saldır saldır.
Stop staring at me.
Launch attack.
Watch out for neck problems.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Stay cheerful every day.
Initiate retreat.
Gel kanka gel.
Doctor calls me his little angel, but <laughs>
Gel gel gidelim seninle. Ah keşke biraz daha gelseydi de.
beep beep beep. Stay cheerful every day.
Killing spree.
Huh.
You have slain an enemy. Initiate retreat.
Ölüyordu yemin ederim. İyi kurtuldu.
Keep on smiling. It's important.
Takım iyi ya. Eğer sonradan cıvıtmazlarsa.
Stay cheerful every day.
An ally has slain the turtle.
Hı. Çektin ne oldu?
Beep beep beep. The strings of my puppet got tangled up. Can you help me with that?
Initiate retreat.
It's my job to help.
Launch attack.
Bu sefer de M S girdi.
Initiate retreat.
Ya sabır ya Rabbi.
Initiate retreat.
I can do all the chores.
Esmer saldırsana.
Launch attack. Initiate retreat.
Adam bekliyorum.
Keep on smiling.
Adam saldırmıyor ve yine M S girdi.
It's important.
Of.
Puppy, puppy,
Launch attack.
O gitti.
I can do all the chores.
G G.
Mega kill.
Tamam, o kadar.
Cooking.
Abi bu Angela'yı çok seviyorum ben ya. O da gitti. İyi bak. Bak iyi bak, o da gitti.
Doctor called me his little angel.
G G.
But
Unstoppable.
Tamam.
I can't fly.
Bu da kuleyi aralım.
Your team destroyed a turret.
Şöyle bir iyi oyunda atalım.
The strings on my puppet got tangled up. Can you help me with that?
<laughs> Şu anda farmda da iyiyiz. Sıkıntı yok.
<laughs>
Karşı takıma göre.
Watch out for his problems.
Request backup. Launch attack.
Stay in a good mood every day. It's my job to help people.
Oh misleri de aldık.
Initiate retreat.
Of. Bundan sonra Fanny videosu gelebilir arkadaşlar.
Stay in a good mood
Diğer hesabımdan.
Turtle
Bu
every day.
resurrected.
hesabımda Fanny olmadığı için yani kaçmam lazım. Çok iyi. Bir tank bir destek onu alacak.
An enemy has been slain.
Doctor called me his little angel, but <laughs> I can't fly.
Öleceğim valla. Adamın üstüne anam gidiyorum, kafa atıyorum. Ne oldu ya?
Initiate, Initiate retreat. Launch attack.
Puppy, puppy,
Monster kill.
Lan kaç lan.
Down.
Hala kule altında ya.
An ally has slain the turtle. You destroyed a turret.
Stay cheerful every day.
Sorun değil be. O bende de oluyor işte. O donma bende de oluyor. Tek yani tek bende değilmiş, anlaşıldı.
Your team destroyed a turret.
Alamadık. Gördünüz yine oyun dondu. Ya sabır.
<laughs> Stop staring at me. Watch out for his problems.
An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
It's my job to help people.
Launch Initiate retreat. Initiate retreat. Launch attack. Launch attack.
Doctor called me his little angel, but
Launch attack.
Şimdi resmen seni izliyorum.
fly.
Saldır kanka.
Beep up, beep up. <laughs> Stop staring at
Lan saldır.
Our turret is under attack.
Ya kardeşim salsan alırsın ya. Niye geride duruyorsun ya?
Initiate retreat.
me.
An enemy has been slain.
Yapma bunu.
An enemy has been slain. Double kill.
Bak o kadar kili kaçırdım bak M S'ince. Belki o da manyağın pentam vardı.
Abracadabra, keep smiling. It's my job to help people.
Your team destroyed a turret.
Cana bak be. Gel de sinir olma.
Your team destroyed a turret. Resurrecting soon.
Of, her şeyi boşa kullandım.
Initiate retreat. Launch attack. Launch attack.
Stop staring at me.
Launch attack.
Watch out for neck problems. Bappy, bappy, boom. Be cheerful every day.
Killing spree. Double kill.
Neyse kaçması iyi oldu orada.
My job to help people.
Ben oyuna odaklanırken niye konuşamıyorum?
Unstoppable.
Vallahi ya. Hadi şu maçı bitirelim hadi.
Doctor called me his little angel, but <laughs> I can't fly.
Initiate retreat.
Beep up, beep up. Abracadabra.
Your team destroyed a turret.
Evet, bugün Angela, e, tekrar söylüyorum, yarın da Fanny videosu gelecek.
Called me his little angel.
Arkadaşlar ikinci hesabımdan.
I can't fly.
Ya saldır.
Launch attack. Initiate retreat.
Esmer.
Launch attack. Launch attack.
Aa, ultisini bozdu.
Bappy, bappy,
An enemy has been slain. Monster kill.
beep up, beep up. Stay cheerful every day.
Ya bizim takım iyi. Cidden oyunu kazanacağız. Eğer böyle uzatırlarsa adamlar kasılır yani. Arada yine çok fark yok. Yine dört K'lar.
Bir lord yapın.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Stay cheerful every day.
Çabuk olan adamlar gelecek oraya kesin. Bak.
Launch attack.
Stay friendly every day.
Slain Lord.
O benim kilim.
An enemy has been slain.
Ah, yakalayamadık.
Request backup.
Ay, kill lazım. Kill kill kill.
Can you help me with that?
Godlike.
Keep on smiling. It's important.
An ally has been slain.
Lan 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 lan.
Doctor called me his little angel, but <laughs> can't fly.
Ölecektim yemin billah. Benim peşinde ya. Ya arkadaş.
Where is my daddy?
Esmer biraz daha erken gelsene ya. Adama doğru gidiyorum, adam hala peşinde gelmiyor ya. İnfazı varmış. Ölümsüzlükle gidecektik ya. bir bir on beş oldu. Şimdi Ayaz çıkacağım. Ondan sonra buz kraliçesinin değneğini çıkacağım.
Initiate retreat.
Abracadabra!
Ya saldırın saldırın.
Attack.
Papi, papi, boom!
Legendary.
Ne kadar güzel şarkı söylüyorum ya.
An enemy has been slain. Shut down.
Esmer öldü.
Killing spree.
Cana bak be.
Ally has been slain. Shut down. Enemy double kill.
Bizim biz tank yokken niye girdik hakikaten? Ben tank var diye biliyordum.
Initiate retreat.
Pika pika! Keep on smiling!
Öldü o, öldü. Öldü ya, öldü. Of. O Q biraz o daha iyiydi. Hata yaptım ya. Of of.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
I should get my puppets tangled up. Can you help me with that?
Our turret is under attack. Request backup. Launch attack! Launch attack! Initiate retreat! Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Request backup. Launch attack! An ally has been...
Ya hayırlı olsun, sen tek başına ne yapıyorsun orada ya? Oh.
Launch attack! Initiate retreat! Launch attack!
Puppy, puppy, poo.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Shut down. Triple kill. Maniac. Wiped out. An ally has been slain. Lord resurrecting soon.
Abracadabra.
Minyonları bekliyoruz yemin ederim. Oyunu bitiremiyoruz ya. Bu ne kadar şey ya. Al ben de atayım reis. Çıkmadı.
Stay in a good mood every
Bu kadar. İşte bu kadar arkadaş. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Çok yorulduk. Kan ter içinde kaldım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle. Seviyorum sizi.